Sınır ötesi operasyon için hükümete yetki veren tezkerenin onaylanmasının ardından Amerikan Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın yetmiş iki saat süre istediğini ve gerekeni yapılacağını söylemesine rağmen hala beklenmekte olduğunu dile getiren C H P İl Başkanı Ali Çengelci, bu bekleyiş bizim milletimizin beklediğinin karşılığı değildir şeklinde konuştu.
C H P İl Başkanı Ali Çengelci, halkımız terör olaylarına karşı haklı tepkisini gösterdi. Geldiğimiz noktada halkın istekleri göz ardı edilemez dedi.
Evet, Türkiye'nin Türkiye'nin yıllardır, yıllardır başına bela olan terör olayını halen yaşamaktayız. Her gün gelen şehitler canımızı yakıyor, canımızı yakıyor. Hatta, hatta geçtiğimiz günlerde ilimizden de iki şehit verdik ve halkımızın, halkımızın haklı tepkilerini gördük. Sokaklar değil, caddeler değil, bulvarlar almadı. Dinar cenazesinde, cenazeye gittiğimizde Dinar, Dinar olalı böyle bir kalabalık görmemişti. Bu şuydu. Milletimizin, milletimizin tepkisiydi, tepkisiydi. Dolayısıyla, dolayısıyla geldiğimiz noktada, geldiğimiz noktada milletimizin istekleri asla göz ardı edilmemeli. Ki bunda, bunda tek otorite siyasi otoritedir. Dolayısıyla, dolayısıyla bir tezkere söz konusu oldu. Yüce Meclisimiz, Yüce Meclisimiz hemen bu işi çıkardı.
A B D Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice çıkan tezkerenin ardından yetmiş iki saat süre istedi. Ancak günler geçti, çözüm yok diyen Çengelci, Barzani bu olaylardan cesaret alıp masaya oturma teklifi istiyor dedi.
Bu işi çıkardı ve yetki verildi. Fakat, fakat e, arkasından, arkasından Dışişleri Bakanı, A B D'nin Dışişleri Bakanı yetmiş iki saat süre istedi. Hükümetimizden süre istedi. Ama bugün baktığımızda kaç yetmiş iki saat geçti? Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Ee, bu bekleyiş milletimizin beklediğinin karşılığı değildir. Değildir. Yani, yani bu terör belasından kurtulmak lazım. Ama e, şunu da belirtelim. Artık terör P K K olayı başka mecralara çekilmekte. Veya dış güçler, dış güçler Orta Doğu'da değişik projeler peşindeler. Evet, Türk milleti olarak da dış siyaset olarak da biz burada çok daha e, akil olmalıyız ulus olarak. Yani, yani P K K'nın arkasındaki dünkü çapulcu Barzani bugün kalkıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti benimle masaya otursun. Hayır, böyle bir şey olmaz.
Meydanlarda atılan bazı sloganlar amacın dışına çıkmıştır diyen Çengelci, bu ülke bizim, il ayrımı yapılamaz, hiçbirinden vazgeçmeyiz dedi.
Amacın dışına çıkmış gibi oldu. Örneğin Diyarbakır mezar olacak. Hayır. Diyarbakır da bizim ilimiz, Hakkari de bizim ilimiz, Edirne de bizim ilimiz. Hepsi bizim ilimiz. Biz hiçbirisinden vazgeçmeyiz. Geçmeyiz. Yani bir tane çakıl taşı bile veremeyiz. Kimse de bunu bizden isteyemez. Dolayısıyla o mitinglerdeki bazı şeyler, onları, sloganları ben fevri bir çıkış olarak görüyorum. Art niyet gözetmiyorum. Onlar da, onlar da ülkesini seven insanlar.